Peki efendim, bütün bunları zaten özellikle takip eden bütçe görüşmeleri sırasında da zaten ne kadar cepten çıkıyor şu vatandaşın cebine, bu yap işlet devret projeleri neden böyle bir zarar veriyor diye çok da anlatmıştı. Şimdi bu 673 milyon meselesini de soracağız kendisine. CHP'nin Zonguldak Milletvekili, KİT Komisyonu üyesidir aynı zamanda meclisin Deniz Yavuzyılmaz internet bağlantısıyla bizimle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten üst üste anlatmaktan bıkmıyorsunuz, bunu biliyorum ama bir yandan da cepten paralar da çıkmaktan bıkmıyor böyle bir durumda gelinen nokta. Şimdi toplamda doğru mu anladık? 40 gün yapılmış durumda sokağa çıkma yasağı ama bu sokağa çıkma yasağı süresince araç geçmiyor. Tünelden, köprüden, artık Deli Dumrul Köprüsü mü tüneli mi derseniz, ama bizim cebimizden para çıkmaya devam ediyor.
Evet, Türk Tabipler Birliği'nin kayıtlarına göre koronavirüs sürecinde bir yıl içinde bugüne kadar tam gün olarak toplam 40 gün sokağa çıkma yasağı ilan edildi.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da vatandaşlarımız Osman Gazi Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve Avrasya Tüneli'nden geçmediler. Neredeyse hiç araç geçmedi. Ancak verilen garantiler bu sürede de sokağa çıkma yasağında da devam etti. Ve hazine bunun için yandaş şirketlere neredeyse hiç araç geçmediği halde geçmiş gibi tıkır tıkır milyonlarca dolar ödeme yapacak. Çünkü bu hazine Karayolları Genel Müdürlüğü ve yandaş şirketler arasında yapılan yap işlet devret projelerine mücbir sebep hükümleri konmamış. Yani nedir mücbir sebep hükümleri? Salgın, hastalık, doğal afet gibi durumlarda sözleşmenin hükümlerini kısmi olarak belirlenen günlerde askıya alan, karşılıklı ödemeleri ortadan kaldıran hükümdür.
Evet.
Bu hükümler Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırlarının içinde yapılan tüm ciddi sözleşmelerde yer alır. Burada mücbir sebep hükümleri sözleşmede konmamış derken aslında bilerek sözleşme hükümlerinden, maddelerinden çıkarılmış desek daha doğru olacak. Çünkü bu sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde bile, dünyayı kasıp kavuran koronavirüs sürecinin olduğu günlerde bile bu mücbir sebep hükümlerinin sözleşmede olmaması ve kullanılmaması nedeniyle devlet, hazine ve vatandaşlar büyük bir zararın içine sokulmuştur. Bu nedenle de
Deniz Bey, salgından daha mücbir ne sebep olabilir diye de insan soruyor değil mi? Yani salgın, sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. Dolayısıyla kullanılmıyor buralar.
Evet ve dolayısıyla mücbir sebep dediğimiz hükümler yeni icat edilmiş, koronavirüs salgını sonrasında icat edilmiş bir madde değil.
Değil. Değil.
Bu zaten hep vardı. Ancak bu yap işlet devret, yani bizim soy işlet devret olarak AK Parti'nin hayata geçirdiği, onun tarzıyla hayata geçen bu tip projelerle yapılan köprü, tünel ve otoyollarda bu madde hükmünün sözleşmelere konmadığını görüyoruz. Bu bilerek yapılmış, sözleşmelere yapılmış bir operasyondur.
Hı hı.
Ve bu operasyonu AK Parti yandaş şirketlerle birlikte yapmıştır ve bunu gizlemek için de bu sözleşmelerin şeffaf bir şekilde kamuoyuna, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve ilgili komisyonlara açıklanmasını engellemektedir. Burada ya bir görevi suistimal vardır ya da burada görevi ihmal vardır. Bu mücbir sebep hükümlerinin sözleşmeye konmamasıyla ilgili mutlaka soruşturma açılmalıdır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunun hesabını günü geldiğinde mutlaka bu yetkililerden mutlaka ve mutlaka soracağız. Yani dünya da yansa, kıyamet de kopsa, sokağa çıkma yasağı da olsa AK Parti elini vatandaşın cebinden bir türlü çekmiyor. Ve yandaş şirketlere bu yapı işlet devret projelerinde sokağa çıkma yasağında hiç araç geçmediği halde tıkır tıkır milyonlarca dolar ödemeye devam ediyor. Burada öyle vahim bir tabloyla karşı karşıyayız ki Osman Gazi Köprüsü'nden günlük araç geçiş garanti sayısı olarak 40 bin araca garanti vermiş hazine.
Evet.
Araç geçiş garanti ücreti ise 35 dolar artı KDV. Yani geçen araçtan zaten bir para alıyor.
Evet.
Verilen garanti tutarı tutmazsa geçmeyen araç kadar da para alıyor. Yani bunun da üzerine artık araç geçme ihtimali sıfırken bile, bu da yeni bir kavram artık. Bunu tarif etmek de gerçekten çok acı ve çok zor. O durumda dahi yine onun da hazine garantisini tıkır tıkır ödüyor. Osman Gazi Köprüsü için 40 tam günde sokağa çıkma yasağında geçmeyen araçlarla ilgili olarak ödeyeceği tutar 60 milyon 480 bin dolar. Yavuz Sultan Selim Köprüsü için verdiği garanti sayısı günlük 135 bin araç.
Hı hı.
Araç geçiş garanti ücreti 3 dolar artı KDV.
Ve bu sokağa çıkma yasakları süresince hiç araç geçmediği halde yandaş şirketlere ödeyeceği tutar 17 milyon 496 bin dolar.
Evet.
Rakamları lira olarak da vermiyorum çünkü sözleşmeleri de dolar. Ve Avrasya Tüneli'nde 2020 yılı için hazinenin verdiği günlük araç geçiş garanti sayısı 69.025 araç. Ve araç geçiş ücreti 4 dolar artı KDV, Avrasya Tüneli içinde 11 milyon 927 bin dolar ödeme yapacak. Yani toplam Osman Gazi Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Avrasya Tüneli için neredeyse hiç araç geçmediği halde bu 40 günlük sokağa çıkma yasağında şirketlerin kasasına girecek toplam tutar 89 milyon 903 bin 520 dolar. Yani bugünün kuruyla ne kadar dehşet verici bir rakam, 673 milyon lira.
Yani. Ya 673 milyon lirayla kimlerin, yani bu memleketteki hangi vatandaşların hangi derdine çare bulunur diye de soru geliyor akla. İşte EYT'lisi için bir şeyler yapılamaz mı, değil mi? Ya da diğer işte SMA'lı yavrularımızdan bahsediyoruz, onlar için bir şeyler yapılamaz mı? O kadar garip ki şunu anlıyorum, yani memlekette aslında bir şekilde kaynak istediğinde bulunabiliyor ama kaynağın nereye gittiği önemli.
Çok önemli. Bakın öyle vahim bir durum var ki biz Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na sorduk.
Hı hı.
Dedik ki Osman Gazi Köprüsü'nde mücbir sebep hükmü var mıdır? Yani bir salgın durumunda, genel hastalık durumunda, doğal afet durumlarında bu garanti tutarlarını ödemek zorunda kalmayalım.
Hı hı.
Böyle bir hüküm koydunuz mu dedik. Bakın verilen yanıt ne kadar çarpıcı ve ülkenin, devletin nasıl yönetilemediğinin ve bu yandaş şirketlerle AK Parti'nin nasıl ortak olduğunun bir ispatı. Verilen yanıt şu: ülkemizi tehdit eden koronavirüs salgınından dolayı görevli şirketlerden, yani bu yandaş şirketlerden garanti ödemelerinin ertelenmesi ya da yapılmaması yönünde idaremize herhangi bir başvuru olmamıştır diyor. Yahu başvuruyu sen yapacaksın zaten.
Evet. Evet. Niye şirket?
Sen çağıracaksın o yandaş şirketleri. Yandaş şirket der mi? Araç zaten geçmiyor. Hazinede tıkır tıkır ödüyor. Vatandaşın vergileriyle hazinede toplanan parayı adeta yandaş şirketleri hortumluyor. O şirketler gelip diyecek ki ya siz bize bunları ödemeyin, bunları erteleyin mi diyecek. Onu devletin gücüyle o şirketleri bir masaya çağırıp siz söyleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki bu mücbir sebeplerin geçerli olduğu koronavirüs salgınında zaten araçların geçmesinin mümkün olmadığı, sokağa çıkma yasağı ilan edildiği gün sayısı kadar köprülerin, tünellerin, otoyolların kamuya devredileceği tarihin sonuna bu gün sayıları eklensin.
Hı hı.
Hazine de bu doğrultuda zarar etmesin denmesi gerekiyor. Ancak bunu demeye ne cesaretleri var ne de vatandaşa bu yönde anlayacak bir vicdanları var. Neden? Çünkü görevli şirkette Ulaştırma Bakanlığı da aynı menfaat ortaklığına yönelmiş vaziyette AK Parti'nin tahakkümü altında.
Peki şunu anlıyoruz gerçekten yani şu 5 isme ya da 5 şirkete ya da işte müteahhit adını ne koyarsanız hiçbir mağduriyet yaşamamışlar bu süreç içerisinde. Memlekette herkes neredeyse bu pandemi sürecinde ekonomik anlamda mağduriyetlerini ard arda sıralarken ne diyeceğimi bilmiyorum ama şöyle bir durum var. Bir, CHP'nin kamulaştıracağız vurgusu vardı. O vurgu anladığım kadarıyla ciddi bir şekilde halen yapılıyor. Bir yandan da bu sözleşmelere neden mücbir sebep konulmadı, buna neden işaret edilmedi ve sorumlusu kim, kimler, bununla ilgili de bundan sonrasında soruşturma mutlaka yapılacak diyorsunuz CHP'nin ya da Millet İttifakı'nın iktidarında, doğru mu anladık?
Evet. Evet, mücbir sebep hükümlerinin konulmaması, örnek veriyorum, Osman Gazi Köprüsü ile ilgili yapılan sözleşmede Osman Gazi Köprüsü diye köprünün adını belirtmemek kadar absürt. Yani bu kadar sözleşmenin özünü oluşturan bir hükümdür.
Ki şöyle de bir şey var mı Sayın Yavuz Yılmaz?
Çıkamaz yani. Sözleşmeden çıkması tamamen soruşturmaya tabi.
Hı hı.
Bunca süre içinde bu yandaş şirketleri çağırıp da ya biz bunu düzeltelim dememek de aynı zamanda soruşturmaya tabidir. Bunun hesabını verecekler. Bu sözleşmenin hükmünün konmaması bu 40 günlük sokağa çıkma yasağındaki maliyeti 637 milyon lira.
Milyon lira. Lira. Hı hı.
Pardon, 673 milyon lira.
Doğru. Doğru.
Bir tek sözleşme maddesi konulmadığı için bu sözleşmenin içine.
Evet, şu 40 günün bedeli bu yüzden.
Dehşet verici bir kamu zararı. Yani Sayıştay'ın da bu konuyla ilgili rapor hazırlarken Sayıştay yargısını harekete geçirmesi gerekiyordu zaten kamu zararı boyutu itibariyle.
Peki, anladım.
Bu arada silsile yoluyla 1000 tane görevi ihmal, suistimal var.
Şöyle bir şey de, yani şu çıkarım da doğru mudur değil midir onu da sorayım. Mücbir sebep bu sözleşmelerde yer almalıydı. Almaması sorun. Ama mücbir sebep yer almış olsa dahi bu sadece 40 günü kurtaracak bir şeydi o zaman. Yani genel anlamda bu yap işlet devret projeleri, bu bakış açısını doğru görüyoruz. Mücbir sebep olursa tamam her şey süt liman anlamına geliyor mu bu durum?
Hayır, kesinlikle gelmiyor. Mücbir sebep sözleşmenin bir olmazsa olmaz maddelerinden biridir.
Hı hı.
İster proje yap işlet devlet olsun, ister sadece devlet yapsın, ister sadece özel sektör yapsın, hiç de devretmeyecek durumda olsun, kendine yönelik bir yatırım olsun.
Evet.
Zaten onun içinde de mücbir sebep hükmü olur. Bu olmazsa olmazdır zaten. Dolayısıyla bu bir sigortadır.
Evet, anladım.
Ve burada aynı zamanda hem bu konularla ilgili bir soruşturma açılması gerekiyor. Aynı zamanda da resmi ve dini bayramlarda da vatandaşlarımız bu yap işlet devret modeliyle yapılan, AK Parti'nin tarzıyla yapılan, yani bir kepazelikle uygulamaya alınan projelerden ücretli geçiyor.
Tabii.
Bu da inanılmaz. Yani 15 Temmuz Şehitler Köprüsü, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü, yani AK Parti döneminden önce yapılan projelerden vatandaşlarımız dini ve resmi bayramlarda ücretsiz geçiyor. Ama AK Parti döneminde yapılanlardan ücretli geçiyor.
Evet.
Halbuki bunların maliyetini zaten vatandaş karşılıyor. Bu bayramlarda dahi ücretli geçiren AK Parti acımasızca vatandaşı soymaya devam ediyor. Ve bunu da yandaş şirketleri hortumluyor. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak benim ilk imzasını attığım bir kanun teklifi hazırladık, verdik.
Hı hı. Hı hı.
Yasama uzmanlarıyla birlikte çalıştığımız bir kanun teklifi. Burada diyoruz ki resmi ve dini bayramların tümünde Osman Gazi Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, yine Avrasya Tüneli ve yap işlet devret modeliyle yapılan otoyollardan vatandaşlarımız ücretsiz geçsin. Ücretsiz geçtikleri gün sayısı kadar bu köprüler, tüneller ve otoyolların kamuya devredileceği tarihin sonuna gün sayıları eklenmesiyle vatandaşlarımız şu anda bu ekonomik krizin içinde, derinleşen bu geçim bunalımının içinde bir nefes alsın diyoruz. Ve yakın gelecekteki Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında biz zaten bu firmaları, bu yandaş şirketleri devletin gücünün karşısında bir masaya oturtacağız ve diyeceğiz ki kardeşim, siz Osman Gazi Köprüsü'nde %600 kar ediyorsunuz. Yapım maliyeti 1 milyar 300 milyon dolar olan Osman Gazi Köprüsü'nü kamuya devredene kadar en az 10 milyar 250 milyon dolar kasanıza para girecek.
Evet.
Yani 9 milyar dolar kar edeceksiniz. Ve aynı zamanda Sayıştay raporlarına geçtiği üzere Karayolları Genel Müdürlüğü Sayıştay raporunda yazdığı üzere Osman Gazi Köprüsü'nü işleten görevli şirketlerin devlete 568 milyon lira kamulaştırma kullanım bedeli borcu var.
Evet.
Ve Sayıştay bunu tahsil edin diyor. Ve AK Parti bunu tahsil etmemek için dört dönüyor. Yani kendi vatandaşından Gencinden KYK borçlarını almak için onları icraya vermekten hiç çekinmeyen, bir an bile tereddüt etmeyen, aslan kesilen AK Parti söz konusu yandaş olduğunda bir kediye dönüşüyor. Ve dolayısıyla bu paraların tahsil edilmesi, edilmediği takdirde Osman Gazi Köprüsü kamuya devredilene kadar yaklaşık 1,5 milyar liralık bir borç olacak devlete.
Evet.
Bunun da mahsuben Osman Gazi Köprüsü dahil olmak üzere bırakın sadece sokağa çıkma yasağında buradaki garanti ödemelerinin ertelenmesi veya kaldırılmasını, aynı zamanda bu borcun bu görevli şirketten tahsil edilmesi, vatandaşlarımızın en azından AK Parti hükümetinde biraz vicdan varsa, birazcık vicdan varsa ailelerin bir araya gelmek için dört gözle beklediği resmi ve dini bayramlarda bu köprü, tünel ve otoyolların geçişlerini ücretsiz yapar.
Peki.
Biz bunların tümünü yapmayı vaat ediyoruz. Yakın gelecekteki Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı iktidarında da masaya çağıracağız, oturacağız. Türk mahkemelerini sorumlu kılan sözleşmelerle, anlaşmalarla bu yatırımları yapacağız ve %600 gibi fahiş karlar olmayacak. Böyle bir kar edilecekse bu ülkede bu karı vatandaş etmelidir.
Şurası da garip.
Yandaş şirketler değil.
Önemli dediğiniz, şimdi çok az bir zamanım kaldı ama onu da sorayım. Şimdi Türk mahkemeleri vurgusu yaptınız, önemli. Yani burada Türkiye'den paralar alınıyor, garantiler verilmiş çünkü o yüzden ödemeler rahatlıkla yapılıyor. Ama işin garantisini de Londra mahkemeleri olarak görüyorlar anladığımız kadarıyla söz konusu şirketler.
Evet, yap işlet devret projelerini AK Parti Türk yargısını, Türk mahkemelerini sorumlu tutmayarak İngiliz tahkimini kendisine o da yetkili olmasını kabul etmiştir.
Hı hı.
Ve dolayısıyla da maalesef hem yap işlet devret projelerinde hem Ziraat Bankası'ndan Virgin Adası'na gönderilen ve kullandırılan geçtiğimiz günlerde gündem oldu. 1 milyar 636 milyon dolarlık kredi tahsisinde olduğu gibi bunu tamamen uluslararası sermaye ve İngiliz lobisinin bir ölçüde çıkarlarını da daha fazla kollayan yurt dışındaki yapıların kontrolüne terk etmiştir.
Peki. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Biliyoruz bu işin peşini bırakmıyorsunuz zaten. Özellikle Az evvel de ifade ettim, bütçe konuşmaları, bütçe görüşmeleri boyunca da bu konuyla ilgili vurgularınız önemliydi, kıymetliydi. Bir yandan da ne yaşıyoruz, bu paralar nereye gidiyor diye de soruyoruz zaman zaman ya da niye memleket bu halde diye soruyoruz. Cevabının bir kısmı da herhalde bütün bu projelere giden paralar, bütün bu projelere verilmiş garantiler.
Evet.
Çok teşekkürler. Buyurun.
Hazinedeki delikleri tespit ediyoruz, paylaşıyoruz. Ne yapacağımızı da paylaşıyoruz.
Evet.
Bütün bu para aktarılan paraların hepsi vatandaştan alınıp da bu yandaş şirketlere aktarılıyor. Bu yandaş şirketlere ne kadar para aktarıyorsa o kadar vatandaş yoksullaşıyor. Biz bu hortumu ortasından keseceğiz ve sadece vatandaşa hizmet götüreceğiz, yandaşa değil.
Peki. Deniz Yavuzyılmaz, çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz efendim. Sağ olun katıldığınız için.